Zat-ı Ali'nin buyurduğu üzere esfele safiline bıraktı.
Estağfurullah.
Ama orada bırakmadı bize. Bir de Rahman diyor hocam, böyle bir o merhametli yüce yaratıcı bize hocam mesajlar gönderiyor. Allemal Kur'an diyor. Kur'an gönderdim sana ey kulum. Oradan diyor tekrar sana gönderdiğim peygamberle, bu gönderdiğim Kur'an mesajıyla, Furkan ile bunlara tutun. Benim de Rahman sıfatımı düşünerek, Rahim boyutuna girerek bana geri geldi hocam sanki. Davetiye gibi geliyor hocam bana bu Rahman suresi ya.
Rahman suresi tabii da, daveti, davetiye hem de büyük davetiye. Ee, fakir bazen bazı anlatımlar beni <clears throat> kavra, benim kavrayış tarzımdan oluyor. Daha fazla heyecanlandırıyor. Mesela İbn Arabi Hazretlerinin, Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Rahman'ı, Rahman'ın nefesi olarak izahı Füsul Hikem'de.
Evet.
Bu ne yani manaya geliyor biliyor musun? Her an bütün varlık üzerine bir Rabbül Alemin'in bir rahmeti, bir yardımı, bir işte kara taş üzerinde, kara gecede, kara karınca üzerine bile bir yardım geliyor.
Sevgisi diyelim hocam.
Evet. Yani diyorum ki mesela çok sıcak bir günde yanarsın böyle bir meltem rüzgarının bizi okşadığı gibi. Hmm. Yani biz bu dünyada terk edilmiş değiliz. Sürekli o nefes, yalnız bir çanak anten bu Rahman'ın nefesini algılıyor. Artık o çanak antenin neresi olduğunu biliyoruz. Manevi kalbimiz.
Kalp alemi hocam.